Yiğit, kaydıran mı bineceksin?
Koş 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 koş.
Şimdi de kırmızı kaydıran bineceksin oğlum.
Aferin. Hadi bin bakalım.
Hadi gel bakalım. Aferin sana.
Hoppala.
Hadi. Hop.
Geliyor.
Hoppala. Hadi bakayım. Hoppala. Ay, aferin.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Hop.
Hadi uzan bakalım.
Hadi, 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 hadi. Çok iyisin. Çok iyisin, çok iyisin. Aferin. Hoppala.
Bakalım.
Yiğit.
Hop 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 hop.
Hop, hop, hop. Aferin sana.
Hadi bakalım.
Hadi geliyor. Yiğit Talha geliyor. Hadi. Aa!
Geliyor geliyor geliyor.
Şimdi ben bir kaydıran bindin oğlum. Aferin sana. Alkış.
Hadi alkış.